Araştırma San Diego'da yapılan Sinirbilim Derneği'nin yıllık toplantısı Neuroscience iki bin onda sunuldu. Küçük çocukların yaklaşık yüzde beşi kekeliyor, ancak yüzde seksen kadarı iyileşiyor. Yapmayanların çoğu erkek, kekelemekten yaklaşık beş kat daha fazla erkek. Bu yeni bulgular, beyin bağlantılarında kronik kekemelikteki çarpıcı cinsiyet farkını açıklayabilecek bir farklılık göstermektedir. Michigan Eyalet Üniversitesi'nden doktora yazarı Soo-Joon Chang, çocukluk geçmişini kekelemeye devam eden kızların gelişim sırasında aşılamayan daha büyük açıkları olabilir, dedi. Kekemeliğin altında yatan beyin gelişimindeki cinsiyete dayalı farklılıkları bilmek, bunun için cinsiyete özgü nöral belirteçleri bulmamıza yardımcı olabilir. Chang ve meslektaşları, iki görüntüleme aracı kullanarak katılımcıların beyinlerini haritaladılar. Konuşma sırasında aktif beyin bölgeleri gösteren fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme, F M R I, ve beyin bölgeleri arasındaki bağlantılar hakkında yapısal bilgi sağlayan difüzyon tensör görüntüleme. Kekemeli on sekiz gönüllü olmayan on dört gönüllüyü test ettiler. Haritalar, kekemeliği olan kişilerin, beyinlerinin sol yarıküresindeki motor planlama ve uygulama alanları arasında daha az bağlantıya sahip olduklarını ve kekemeliği olmayan insanlara kıyasla sağ ve sol yarıküreler arasında daha fazla bağlantı olduğunu göstermiştir. Ayrıca kekemeliği olan kadınlar, her iki yarıküredeki motor ve duyusal bölgeler arasında kekemeli erkeklerden belirgin şekilde daha fazla bağlantıya sahipti. Bu bulgular, kekemeliği olan kadınlarda motor kontrol ve duyusal fonksiyonlar arasındaki bağlantının anormal olabileceğini gösterebilir. Chang, bu sonuçların kekemeliğin başlangıcında durumun böyle olup olmadığını veya daha sonra sadece kekemeye devam eden yetişkin kadınlarda ortaya çıkıp çıkmadığını incelemek için küçük çocuklarda çoğaltılması gerekiyor, dedi. Araştırma, Ulusal Nörolojik Bozukluklar ve İnme Enstitüsü ve Ulusal Sağırlık ve Diğer İletişim Bozuklukları Enstitüsü'ndeki intramural araştırma programları tarafından desteklenmiştir.